İki taraf arasındaki bu çok beklenen mücadeleyle sıradanlığın yerini gürültü, kargaşa ve heyecan alıyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Italy against Borussia Dortmund.
Bölgenin futbol anlayışını yansıtan bir maç. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Ve başladık. Bindirmeye iyi yetişti. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Tony Adams güzel uzaklaştırdı. Güzel gördü. Pas isabetsiz.
Modern futbolda ön libero pozisyonu son derece önemli bir hal aldı.
Claudio Makelele resmen takımının pili.
Evet, birçok yorumcu artık buraya Makelele pozisyonu diyor. Oyuna etkisi o kadar büyük ki.
Carlos. Hedefini bulamadı. Wesley Sneijder. Cruyff. Top Makelele'de. Ve pasa müdahale geldi. Ve müdahale geliyor. Çeyrek saati geride bıraktık. Pas yerini bulamadı. Drogba. Büyük hayal kırıklığı. İşini güvenceye almak istiyor. Drogba.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Pasını verdi. Tam koşu yoluna attı. Muhteşem Kai Havertz.
Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Kai Havertz kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Roberto Carlos. Gol! İtalya golü buluyor. İnanılmaz bir vuruştu. Kırdı geçirdi resmen.
Tekniğin güç getirdiği bu tarz durumlarda güç ortaya çıkınca benim diyen kalecilerin bile tutamayacağı şutlar ortaya çıkabiliyor.
İtalya öne geçiyor.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Aradan güzel bir pas geldi.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Can sıkıcı bir durum. Olmadı, anlaşamadılar. Cannavaro topu uzaklaştırdı. Daha iyi paslar gördük. Cruyff. Makelele. Michel Platini. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Beckham.
There will be 1 minute added time.
Platini. Evet, şimdi Cruyff. Sneijder. Topa doğru Michel Platini. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz. Yalnızca bir gol gördük ama gidişat her an değişebilir.
Hello, attendees.
Şu ana kadar pek işler planlandığı gibi gitmedi.
This is a lost children's announcement.
Ama önümüzde hala yeterli zaman var.
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
Erken gelecek bir gol işleri tamamen değiştirebilir.
Substitution for Italy, number 11, Bale. Coming on to replace him is number 10, Hazard.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Teknik adamın gereken her şeyi söylediğinden eminim. Şimdi sıra oyuncuların gerekeni yapmasında. Ateşli bir performans lazım.
Eden Hazard pası yakalamak istiyor. Bonucci topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kullanacakları ikinci korner bu.
Muhteşem bir efor. Büyük farklı dışarıda.
Olmadı. Bu anı unutamayacak.
Cannavaro kale vuruşunu yakaladı. Güzel bir pas geldi. Michel Platini. Drogba. Cristiano Ronaldo. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Güzel bir top. Üstten yolluyor. Neymar'da top. İlerlemenin yolunu buldu. Dikine uzun oynadı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Beckham koridora yolladı. Umut vadeden bir pozisyon. Vites yükseltiyor. İyi vurdu. Kai Havertz! Harika bir gol! Kai Havertz! Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Güzel yakaladı. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Enfes bir hamle. Makelele. Cristiano Ronaldo. Sneijder ilerliyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Evet, düdük geldi. Karar faul.
Substitutions taking place.
Van Buyten hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Michel Platini seçeneklerini değerlendiriyor. Platini sınav deniyor. Gol!
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
The goal scorer for Borussia Dortmund after 81 minutes is number 8, Schneider.
Substitution for Italy, number 29, Kai Havertz.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number 8, Neymar.
Evet, iki taze kan oyuna giriyor.
Coming on the field, number 21, Van
İkisi de hücumda olacak.
Hoca kartlarını açık oynuyor.
Basten.
Ne istediği ve takımından ne beklediği.
Number 13, Denilson.
David Villa.
Substitution.
Eyvah eyvah. Bu ne kadar pahalıya patlayacak bakalım.
David Villa kafasının içinde kutlamaya başlamıştı muhtemelen. Kalecinin ne yaptığını hala kavrayamamış gibi. İnanılmaz bir kurtarış.
Çok güzel fırladı. Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Büyük hayal kırıklığına uğramış olmalı. Takımını maça döndürme fırsatını değerlendiremedi.
Kullanacakları ikinci korner bu. Takımını kurtarmayı başardı. Makelele. Ve gol! Taraftarlar istedi. O yaptı. Top ne kadar yön değiştirse de golün ismi değişmiyor. Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Cannavaro topu kazanmak için iyi mücadele etti. Scholes.
6 added minutes has been indicated.
Tehlikeli bir pas. Denilson. İleriye doğru güzel bir ara pas. Şuta çeviriyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerek. Direkt vuruyor. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Substitution in progress.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. Pele tehdit yaratmaya çalışıyor. Çok güzel gördü. Evet, kaleciden harika kurtarış. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Maç beraberlikle sonuçlandı. İki taraf da hünerlerini gösterdi ve pes etmedi. Müjdat geriye dönüyor.